Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Mana Coin hakkında bilgi vereceğim. Bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir ön inceleme ve araştırma konusudur. Coin veya token kendi kullanıcılarının içerik, uygulama oluşturmasını sağlayan Ethereum blok zincirli bir sanal gerçeklik platformudur. Sistem ile, yani mana sistemiyle işletmeler, ek kazançlar, eğlence sistemleri ve sanal ortamda gerçekleştirebileceğiniz birçok aktivite bulunmaktadır. Bu oluşturan sistem her yerde adı geçen Metaverse sistemidir ve yıllardır üzerinde oluşturulmuş blockchain zinciriyle de gerçek hayata tamamen oturmaya çalışan bir sanal gerçeklik, bir sanal dünyadır. Mana Token ile birçok güncelleme, yenilik oluşması mümkündür ve oluşacaktır da. Bunlardan bazıları ise arttırılmış gerçeklik, açık arttırma, satıcıların ve özel mülklerin listelenmesi, ücret ve boyutlarının orantılı bir şekilde dağıtılması ve en önemlisi giyilebilir teknolojinin gelişmesi. Gelecek teknolojilere yatırım yapan bir tokendir, bir firmadır. Yatırım yapacak arkadaşların çok ama çok dikkatli olmaları gerekecektir. Mana Coin'i benzeri birçok firma, birçok site mevcuttur. Bildiğiniz gibi en büyüğü Mana'dır ama diğer küçükleri de göz ardı etmemek gerekir. İlerleyen zamanlarda daha farklı siteler, daha farklı tokenler veya kendi ayrı bir blok zincirini oluşturmuş bir sistem ortaya çıkabilir arkadaşlar. Ve bu Metaverse rüzgarının popülaritesi azaldıkça piyasanın da genel durumuyla düşüşler kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. Bunu dikkatli davranın, dikkatli olun. Şimdi ise sitesine ve CoinMarketCap durumuna bakalım arkadaşlar. Sitesi böyle görüldüğü gibi pazar yerini göstermekte. Girerek buradan pazar yerine girerek satış ve alış yapabilirsiniz. Buradan inşaatçı olabilirsiniz. Herhangi bir arsa üzerine inşalar gerçekleştirebilir ve kendi dünyanızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Dokümanları, yapılan işler, bloglar, Discord'una katılarak sohbet edebilirsiniz ve keşfetmeye başlayarak Mana dünyasını, Metaverse dünyasını buradan keşfetmeye başlarsınız arkadaşlar. Buradan yine kullanıcıların ilk sanal dünyasını yaratmasına, ticaret yapmasına başlamak için bir tuş bulunmakta. Buradan herhangi bir yapılmış dünyaya girerek ticaret yapabilir veya kendi sanal dünyanızı yaratarak da ticaretinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Oluşturulan dünyayı keşfetmeye başlar ve o keşfettiğiniz dünyada gezebilirsiniz arkadaşlar. Kendi hayal gücünüzü sınırlarını test edebilirsiniz ve içerikler, oyunlar, uygulamalarda kullanabilecek birçok sahne ve benzeri şeyleri buradan yaratabilirsiniz. Yani inşaatçı olabilirsiniz arkadaşlar. Ticaret yapabilirsiniz. Avatar oluşturabilir, giysiler oluşturabilir ve bunları satın alabilir veya satabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da eğitimleri işte yapan kişilerin okuyabilir. Bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bloklar ve benzeri her zaman gibi sitede bulunan özellikler mevcut arkadaşlar. Market cap'ine geçtiğimizde ise fiyatı şu an 2.62 dolar civarında seyretmekte. 30. sırada. Dediğimiz gibi Ethereum tabanlı bir token. Genel fiyat aralığı bu şekilde arkadaşlar. Maksimum gördüğü seviye 5.47, minimum zaten 0.025 civarlarında gezmekte. 2018 yılında, 2017 yıllarında çok eski bir coin zaten. Piyasalarına baktığımızda Binance'te, Coinbase'te, KuCoin'de, Gate.io'da, FTX'te, Kraken'de, Gemini'de ve birçok büyük borsada bulunmakta arkadaşlar. BB seviyesinde bir coin, yüksek, ortadan biraz daha iyi bir coin. Kaliteli görünüm. Endüstrisi eğlence ve oyun sektörüne yönelik bir sistem ve rating puanı maksimum A, 3 tane A ile başlayıp D seviyeye kadar gitmeye odaklanmış bir değerlendirme sistemi zaten arkadaşlar. Dinamik performansı ayda bu şekilde düşüş görünmekte. Ortalama 62 seviyelerinde seyretmek. Manacoin bu şekilde. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sağlıklı günlerde kalın. Hoşça kalın.